Selam, bugün labubu açıyoruz. Ben şurada açmaya çalışmıştım ama şimdi sizlerle açacağız. Ay çok heyecan. Burada pembe bir şey gözüküyor. Bir dakika. Yoksa labubu? Pembe labubu mu? Ay. Aa, bir dakika, hayır yok sonra. Pardon. Onu alacağız birazdan. Labubu. Şöyle açacağız da ben açamayacağım galiba. Şöyle size de göstermek istiyorum ama şöyle bir yapayım. Şöyle açayım, size göstereyim o zaman ben. <gasps> İstediğim çıktı. Çok tatlı. Şimdi özelliklerine bakalım. Şöyle. Kafası dönüyor. Kafası dönüyor mu? Kafası dönüyor sanırım. Dönüyor, dönüyor. Dönüyordu, ben döndüremedim. Bu çıktı böyle. Kahverengi gökkuşağlı. Paketi de böyleydi.